Şu anda Mevlana Mahallesi 7. Etap Kentsel Dönüşüm proje alanındayız. Burada 301 konutun yıkımını da sona geldik. Tek bir binamız kaldı. Bu hafta onun da yıkımını gerçekleştirecek bölgeyi müteahhitimize teslim edeceğiz. Biliyorsunuz buradaki tüm uzlaşma süreçlerini Yıldırım Belediyesi olarak bizler yürüttük. Hemşerilerimizin kiraya taşınmasını sağlanarak onlara kira desteğinde bulunuyoruz. TOKİ ihale sürecini gerçekleştirdi. Bu ay içerisinde de önümüzdeki günlerde de yer teslimini gerçekleştirerek burada inşai süreç başlamış olacak. Projemiz 2023 Şubat'ında inşallah vatandaşlarımıza teslim edilecek. 644 konut ve 177 dükkandan oluşan bu proje bundan sonra bizim yapacağımız dönüşüm çalışmaları içinde bir model olacak. İnşallah mahallemiz için, ilçemiz için hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Tabii burada vatandaşlarımızla uzlaşma görüşmelerinde kentsel dönüşümde pek yaşanmayan Bir bakış açısı ortaya koyduk ve hemşerilerimiz de burada %100 oranında uzlaşma gerçekleştirdik. Hiçbir kamulaştırma yapmadık. Tamamen gönül rızasıyla bir proje ortaya koyduk. Şu şekilde anlaştık. Vatandaşımızın mevcut arsası, binasının enkaz bedeline karşılık da yapacağımız inşaatın inşaat maliyeti üzerinden bir uzlaşma görüşmesi gerçekleştirdik. Anlaşma gerçekleştirdik. Vatandaşımıza da %30'a kadar borçlanma imkanı sağladık. Bu borçlanmayı da 10 yıla kadar vadelendirerek her iki tarafında memnun olduğu bir anlaşma ortaya koyduk. Tabii bu etabımız zemin artı 7 kat, zemin artı 8 kat, iki farklı tipten oluşuyor. Burada elde edeceğimiz rezerv konutları inşallah diğer etaplardan buraya hemşerilerimizin transferi noktasında kullanmayı arzuluyoruz. Bir domino etkisiyle bu proje sürecinin devam edeceğine inanıyoruz. Gayret ediyoruz. Burada birçok arkadaşımız muhtemelen gelmiştir. Bizim otopark binamız var. Bu toplantı salonu biz haftada bir toplantı yapsak bile yılda bulundurmak, müteahhite karşı sizleri korumak, doğru sözleşmeler yapmak adına.